O ses.
Kemancı getirdiler masaya. Duydun demek.
Duydum. Duydum, duymamak mümkün mü Allah'ın belası sesi, duydum. Hem neredesin sen Çiçek ya? Ne zaman etki edecek bu ilaç? Sabaha falan mı, öyleyse söyle bileyim.
Ya merak etme. Yusuf birazdan başlar teyze koş diye karın ağrısıyla kıvranmaya. İlaç çok etkili. Yani Yusuf sabaha kadar çıkamaz tuvaletten. Seher de başında nöbet tutar artık.
İnşallah öyle olur. Sen de şu kadarcık bir işi halletmiş olursun bari.
Dediğim gibi an meselesi. Yani bir iki dakikaya falan.
Karnım. Karnım. Çiçek koş.
Ne oldu?
Tuvalete gitmem lazım benim hemen. Çiçek kaldır beni buradan.
Tuvalete mi?
Çıkart çıkart çıkart. Ay Çiçek çabuk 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 lütfen.
Ay, ay.